Çekebilirsin ipi. Çek. Aç bakalım nasıl olmuş.
Mükemmel. Yine çok güzel.
Nasıl buldun?
Çok güzel.
En güzel çalışman hangisi sence?
Bu.
Bu oldu değil mi?
Bu da. Bu sönmem gibi oldu.
Ne gibi oldu?
Sönmem.
Şemmame ne demek?
Sönmem.
Hı? Sen bugün ne çalışması yaptın?
Bunu.
İsmi ne bunun?
Suyu boya.
Sulu boya çalışması. Ay, elini ağzına sokma, hayır. Hayır. Her yerin gıdıklanıyor mu? Sen şu an nasılsın?
Kim?
Çok iyisin. Temiz mi pis mi?
Ben çok biliyorum.
Ne kadar pis?
Çok.
Bak diğer çalışmalarım da burada.
İtti.
Efendim?
İtti.
Desin. Diğer çalışmalarımı da çekeyim mi?
Kes.
Bak gel bakalım onların hepsine. Bunlar ilk yaptığımız çalışmalar değil mi?
Hı hı.
Boyamalarımız. Şemsiye, dondurma. Dur, su var dökülür. Kurbağa. Sincap. Sonra da ne çalışmaları yaptık?
Hayır.
İp baskımı yaptık.
Bak. Hemen.
Evet, hepsi çok güzel. Dur bir saniye.
Değil mi? Hı.
Kapatacak mısın? Hadi kapat artık.